İlk Çağ Felsefesi, İnsan Üzerine Felsefe, Sokrates ve sonrası dönem. Doğa üzerine yapılan ilk çağ felsefesinin ulaştığı son nokta olan atomcu felsefenin ardından yaklaşık milattan önce beşinci yüzyılın ortalarında Yunan felsefesinde büyük bir dönüşüm yaşanır. Varlık ya da gerçeklik yerine çıkar gütmeyen felsefi yaklaşımların ardından felsefenin merkezine insan geçirilir. Felsefi ilgi evrenden insana dönerken kozmolojisi ve ontoloji ile ilgili önemli entelektüel sorulardan e, insan yaşamı ve eylemi ile ilgili cevaplanması gereken sorulara doğru kayar. Artık filozoflar dikkatlerini daha ziyade etik ve siyaset felsefesine çevirirken felsefeye tam bir hümanizm hakim olur. Neden doğa felsefesinden insan üzerine felsefeye geçilmiştir? Felsefedeki bu değişime yol açan nedenler felsefi, politik veya ve sosyal, sosyal nedenler olmak üzere üç başlık altında toplanabilir. Felsefi nedenlerin en başında doğa felsefesinin milattan önce beşinci yüzyılla birlikte gerçekleşen iflası olgusu gelir. Doğa felsefesinin iflası olgusu bir yandan doğa felsefesinin aşağı yukarı söylenilebilecek her şeyi söyledikten sonra gelişme imkanlarını tüketip gelişmesini tamamlaması, bir yandan da filozofların aynı konuda karşıt hatta çelişik görüşler öne sürmelerinden dolayı sonuçsuz ve felsefeye katkı yapamaz hale gelmesini ifade eder. Öte yandan duyusal dünyanın gerçekliğini reddeden aşırı soyut ve spekülatif görüşleriyle sıradan insanın gerçek dünyasını salt bir görünüşler dünyasına indirgeyen doğa filozoflarının farklı gerçeklik tasarımları, hatta hemen her konuda çelişik görüşler öne sürmeleri de bu felsefenin son bulmasında belirleyici bir rol oynamıştır. Söz konusu felsefi nedene toplumsal bir olgu, olgu olarak artık felsefenin merkezi olup çıkan Atina'da koşulların eskisi gibi çıkar gözetmeyen entelektüel faaliyet için elverişli olmaması olgusu eklenebilir. beşinci yüzyılın ortalarından itibaren Yunan demokrasisinin yapı değiştirmesi ve bir ticaret demokrasisine dönüşümüyle birlikte aristokratlar iktidardaki ağırlıklarını yitirdiler. Yeni yükselen ticaret erbabı sınıf iktidardaki meşruiyetlerini temin edecek yeni bir bakış ya da e, felsefeye, kendilerine politik bilgi aktaracak yeni bir felsefeciler zümresine ihtiyaç duydu. E, işte çağlarının çocukları olan sofistler bu ihtiyacın bir sonucu olarak ortaya çıktılar. Politik iktidarın yeni sahiplerinin sözcülüğünü, sözcülüğüne soyunan bu gezgin felsefe öğretmenleri onlara ihtiyaç duydukları politik bilgi ve stratejileri öğrettiler. Sofistleri biraz inceleyelim.
Yunanca sophistes kelimesinden gelen sofist terimi sonraki yüzyıllarda asıl anlamından uzaklaşmış olmasına rağmen felsefe tarihi bakımından önemli bir değişim dönemini anlatır. Kelime anlamıyla sophistes bilen, bilgili kimse demekse de buradaki gerçek anlamı belli bir alanda temayüz etmiş, belli bir konunun uzmanı olmuş kimsenin konumunu anlatır. Sofistler milattan önce beşinci yüzyılda para karşılığında felsefe öğretmen, öğreten gezgin felsefecilerdir. Göreceli ve kuşkucu düşüncenin köklerini atmışlar ve geliştirici ol-, olmuşlardır. En ünlü ve en önemli temsilcileri arasında e, Protagoras, Gorgias bulunur. Sofist teriminin mecazi olarak günümüze kadar gelen e, diğer bir anlamı Türkçedeki safsata kelimesiyle ifade edilir. İlk sofistlerin toplumda büyük bir saygınlığı olmasına rağmen felsefe tarihinde sofist denildiğinde akla olumsuz bir anlam gelir. Bu anlam başta dönemin en önemli filozofu olan Sokrates'in, Platon'un ve Aristoteles'in sofistlere karşı yürüttüğü mücadeleden ileri gelmektedir. Sofistler sürekli bu düşünürler tarafından eleştirilmiş, para karşılığı ders vermeleri o dönemde yadırganmıştır. Bununla birlikte felsefe tarihi içinde erdemin öğretilir olup olmadığı gibi çok önemli soruların sorulmasında ya da e, yeni yaklaşımlar geliştirilmesinde e, sofistler her dönem önemli etkilere yol açmışlardır. Sofistlerin görüşleri konusunda en önemli kaynak Platon diyaloglarıdır. Dönemin sosyal değişimleri ve e, siyasal gelişimleri, beşinci yüzyılın Atina demokrasisi, E, sofistlerin etkili olmamalı, etkili olmalarına yol açmıştır. Çünkü sofizmin doğuş nedenleri arasında Atina demokrasisinin tamamen yeni türden bir eğitime, pedagojiye duyduğu pratik gereksinim gerçek belirleyici bir nedendir. Sofistlerin eğitim anlayışlarına birazcık yönelelim. Sofistler her ne kadar ayrı bir felsefe okulu meydana getirmeseler de onları birlikte sınıflamayı mümkün kılacak, müm-, mümkün kılan ortak bir takım özelliklerinden söz etmek mümkündür. Yunan'daki aydınlanma çağının öncüleri veya en önemli temsilcileri olan sofistler her şeyden önce eğitimcilikleriyle, gezgin öğretmenler olma özellikleriyle ön-, öne çıkarlar. Buna göre kendileri için en büyük mutluluğun öğrencilerini bilge ve saygın yurttaşlar olarak görmeleri olduğunu söyleyen sofistlere biri zengin ailelerin politikaya girmek isteyen çocukları, diğeri de bir sofist olarak yetişmek isteyen gençler olmak üzere iki grup insan gidiyordu. Başta Protagoras olmak üzere sofistler devlette düzensizliği, ve devletin çözülmesini önleyecek iyi yasaların nasıl hazırlanacağını, toplumsal organizma için yasalar, gelenekler ve yaşam biçimleri tasarlayıp kuran siyaset sanatını, e, insanın toplumsal çevresiyle olan karşılıklı ilişkilerinin nasıl düzenleneceğini, doğru politikaların en iyi biçimde nasıl sunulacağını öğretme iddiasında olmuşlardır. Gerçekte insanın her şeyin ölçüsü olduğunu söyleyen Protagoras'ın bu sözü herkesin farklı bilgilere ve farklı ihtiyaçlara sahip olması nedeniyle bir değerlemeler çokluğunu mümkün kılar. İşte bu farklı bakış açılarına, ilgi ve çıkarlara sahip insanların bir toplum düzeni içinde bir araya gelmelerini ve barış içinde yaşamalarını mümkün kılacak yetenekleri, siyaset sanatı ve politik erdemleri öğretenler sofistlerdir. Sofistliğin en önemli boyutu onların eğitimcilikleri ve erdemin öğretilebilirliğine olan inançlarıdır. Çünkü söz konusu inanç ve pratiğin eskiden doğuştan getirildiğine, belli bir soydan ya da sınıf geleneğinden olmanın, e, soylu sınıftan gelmenin siyasi iktidara yükselebilmek için yeterli olduğuna inanan Yunan toplumu üzerinde oldukça devrimci bir etkisi olmuştur. E, zamanın pek çok filozofu sofistleri verdikleri eğitim hizmeti karşılığında para aldıkları için şiddetle eleştirmişlerdir. Neden eleştirilmişlerdir? Her şeyden önce onların öğretme iddiasıyla ortaya çıktıkları iyi yurttaş olma ve yönetme sanatı Yunanlılara göre öğretilecek bir şey olmayıp insanların neredeyse içgüdüsel olarak atalarından miras alıp çocuklarına aktardıkları bir özellik ya da değerdi. Filozoflar ise sofistlerin para almalarına ikinci olarak aslında onların önemli ölçüde değişime uğratmış oldukları felsefe ve filozof telakkilerine yabancı oldukları için karşı çıkarlar. Özellikle e, Platon ve kısmen de Sokrates gibi filozofların aşina ve hayran oldukları bir geleneğin, söz gelimi Pitagorasçı geleneğin felsefe anlayışına göre bilgelik, dostlar, özellikle de birbirlerini sevenler arasında paylaşılacak bir şeydir. Bu bilgelik insanı sadece arındıran değil, dünyadan bağını kopartarak özgürleştiren bir şeydir. Oysa sofistler öğrettikleri şeyler karşılığında para almak suretiyle kendilerini özgürlükten mahrum bırakırlar. Sofistlerin iki, iki öne çıkan özellikleri var, e, görüşleri var. Kritizm ve septizm. Kritizm, e, sofistlerin en belirgin özelliklerinden biri de e, onların hemen her şeye karşı geliştirmiş oldukları eleştirel tavırdır. Yunan toplumunda o zamana dek e, hiçbir şekilde sorgulanmamış olan kurumlara, Toplumun siyasi ve hukuksal temellerine ve dine yöneltilen bir eleştiri ve sorgulama faaliyetinden meydana gelir. Başka bir deyişle sofistler aydınlanma çağında eleştirel düşünceyi uyandırmış, bir anlamda felsefeye, dine, gelenek ve göreneklerle bunlar, bunlara dayanan kurumlara meydan okumuş ve onların kendilerini akla dayalı olarak haklı kılıp temellendirmeleri için gerekli zemini hazırlamıştır. Geleneksel dini inançlara saldırırlarken kendilerinden sonra gelecek olan filozoflara daha sağlam ve tutarlı tanrı anlayışlarına giden yolu göstermişlerdir. Onlar devleti ve yasalarını eleştirirken de felsefeye dayalı bir devlet ve siyaset anlayışına giden yolu açmışlardır. Kısacası sofistler eleştiricilikleriyle felsefeyi daha sağlam temellere oturması, ilk ilkelere yönelmesi için adeta zorlamışlardır. Septizm, E, sofistlerin paylaştıkları bir diğer ortak özellik de septizm, kesin ve mutlak bilgi imkanına duyulan bir güvensizlik olmuştur. E, eğer var olanlar sürekli bir akış içindeyse duyum da hareket halindeki nesnenin duyunun hareketiyle e, karşılaşmasının bir sonucu olup kişiden kişiye değişiyorsa ve hangi görünüş ya da algının doğru olduğuna karar verecek nesnel bir standarttan görünüşleri kendisiyle yargılayacağımız nesnel bir gerçeklik, gerçeklik var değilse genel geçer bilgiden söz etmek hiçbir zaman mümkün olmaz. Bu yüzden septizm derler. Buna göre varlık problemine karşı mutlak bir kayıtsızlık sergileyip tüm dikkatini insan üzerine yoğunlaştıran sofistler, bununla birlikte insanın bilgisini ele alırken aklın analizini Sokrates'le öğrencilerine bırakıp kendilerini duyusal bilgiyle sınırlamışlardır. Onlar rasyonel bilgi üzerinde değil fakat ampirik bilgi ve deneyimin verileri üzerinde durmuş ve gerçekliğe bu bakış açısıyla yargılamışlardır. E, fenomenalizm, ampirizm, role, e, relativizm, e, gördükleri ve anladıkları şekliyle hakikatle e, gerçekten ilgilenen sofistler fenomenlerin dışında ayrı bir gerçeklik, görünüşlerden bağımsız bir varlık olmadığını savunarak var olan her şeyin fenomenlerden ibaret olduğunu söylemişlerdir. İlk ve en büyük sofist olan Protagoras, bireyin her şeyin ölçüsü olduğunu ve şeylerin de tıpkı insana göründükleri gibi olduğunu savunmuştur. Buna göre bilginin temeline algıları yerleştiren sofistler, ampirizmin kaçınılmaz bir sonucu olarak bilginin de göreli olduğunu belirtmişlerdir. Mutlak ve değişmez bir hakikat olmayıp, bilgi ve hakikat bireyin algılarına, toplumsal, kültürel ve kişisel eğilimlerine göredir.
Gerçekten de ölçü insan anlayışıyla kendisinden önceki doğa filozoflarına meydan okuyan bu filozofların birbirleriyle çelişik düşüncelerinin aklın yetersizliğini ortaya koyduğunu savunmaktadırlar. Eee Dolayısıyla duyularımızın ötesinde algılanamayan ve bilinemeyen bir gerçeklik, e, duyularımız ve algılarımız tarafından yorumlanan fenomenlerin gerisinde algılanamaz bir varlık alanı bulunmadığını, bulunmadığını, doğal dünyanın yalnızca fenomenlerden ibaret olduğunu savunan e, Protagoras bu deyişle dış dünyaya ilişkin bilgimizin temelinde duyu organları aracılığıyla gerçekleşen duyu algılarının bulunduğunu dile getirir. Protagoras ve diğer sofistler bilgi alanındaki bu göre, görelilik ve öznelciliği doğallıkla etik ve estetik alana veya, veya da değerler alanına da yansıtmışlardır. E, tüm ahlaki değerler kişilerin onları nasıl algıladıklarıyla ilgili bir konu durumundadır. Tanrıların zeki devlet adamlarının insan ve toplumu itaat altına alma için e, var kıldıklarını ve bunun da gerçekte bir kuruntu olduğunu düşünürler. Kısacası sofistlerin insan, toplum, devlet, doğru bilgi, ahlak, hukuk, din vesaire konularında ileri sürerek e, geliştirdikleri relativizm, sübjektivizm ve şüphecilikleri, şüphecilikleri, şüpheciliklerle yeni bir ayrıma yol açmışlardır. Ancak öte taraftan bu konular üzerinde geniş bir tartışma açarak değişik görüşlerin ortaya çıkmasında e, hazırlamışlardır. Sokrates e, dört yüz altmış dokuz yılında Atina'da doğdu. Heykeltıraş e, ve ebe olan, heykeltıraş babası ve ebe olan annesi e, e, Sokrates üzerinde etkili e, olmuştur. Sokrates genel olarak felsefenin, Batı felsefesinin, özel olarak da Antik Yunan felsefesinin hiç kuşku yok ki en kilit ismidir. E, Batı felsefesinin beşiği kabul edilen Antik Yunan felsefesi bir bütün olarak onun ismiyle sınıflandırılır. Prosokratikler, e, Sokratikler, Sokrates'ten yazılı hiçbir metin elimize ulaşmamıştır. E, profesyonel bilgi hocalarının ortaya çıktığı bir dönemde öğretmenliği resmi bir meslek olarak da seçmemiştir. Hayatı boyunca ancak üç kez Atina'dan ayrıldığı söylenir. Bir kez askeri yükümlülük, yükümlülük gereği, bir kez de Delphi'ye bilgi edinmek ve üzerinde kendini tanı e, sözünün yazılı olduğu Apollon tapınağını görmek için bu kentin dışına çıkmıştır. Kendisi ve yurttaşlarını ciddi olarak incelemeyi ahlakça Olgunlaşmak için durmadan çalışmayı hayatının e, hep ödevi saymıştır. O da sofistler gibi başlıca insan hayatının pratik sorunlarıyla ilgilenmiştir. Ancak sofistlerden farklı olarak bu soruna e, gerçek derin bir ahlaki ciddiyetle yönelir. Onun gerek sessiz e, sürekli felsefi düşünmeleri, gerekse Atina'daki orijinal çalışmaları e, böyle bir anlayışla beslenmişlerdir. Kendisi bir çığıra, bir okula bağlı olmadığı gibi bir çığır da kurmaya kalkışmamıştır. Çarşıda, pazarda dolaşır, karşısına çıkanlarla konuşmaya çalışırdı. Sokrates yetmiş yaşındayken gençliği baştan çıkarmak ve Atina'ya yeni tanrılar getirmeye kalkışmak ile suçlana, suçlandırılıp mahkemeye verilmiştir. Boyun eğmek bilmeyen onuru yüzünden yargıçları kızdırıp ölüm cezasına çarptırılmıştır. Tutuk evinden de kaçmayı reddetmiş ve üç yüz doksan dokuz yılının Mayıs ayında zehir içerek ölmüştür. Ahlak anlayışı. Sokrates genellikle ahlak felsefesinin yani değer öğretisinin kurucusu olarak bilinirse de ondan geriye kalan şey bir öğretiden çok kişilerin bilincine, özlerinin ne olduğunu göstermeye yönelik bir çabasıdır. Atinalıları uyandırıp hayatın anlamı ve kendileri için gerçekten iyi olan üzerine düşünmeye sevk etmek diye ifade edilebilecek misyonu benimsemiştir. Sokrates hayatının önemli bir kısmında kendini Atinalılarla ama özellikle de gençlerle hayatın anlamı, neyin gerçekten iyi olduğu, insanın gerçek amacının ne olması gerektiği gibi soruların belirlediği genel çerçeve içinde felsefi tartışmalar yaparak bir ahlak reformu gerçekleştirme çabası içinde olmuştur. Yüzeysel bilgiyi aşma ve şeylerin gerçek bilgisine ulaşma isteğiyle bireylerin davranışlarında ve yaşamlarında temel aldıkları inançları sorgulamaya yönelmiştir. Sokrates inançlarını ayrım gözetmeksizin yadsımak için toplumun bütün kesimlerine seslendi. Bu tutumu da şiddetli tepkilerle karşılaşması ve trajik bir biçimde ölmesi sonucunu doğurdu. Sokrates hiç kimse bile bile kötülük işlemez, kötülük bilginin eksikliğinden ileri gelir der. Yine bu yüzden bütün öteki erdemler ana erdem olan bilginin yani episteme içinde toplan, toplanmışlardır ve bilginin kendisi edinildiği ve öğrenildiği gibi öteki erdemler de elde edilir ve öğretilebilir.
Beden ve ruh ayrımı, onun gözünde insan bir beden ve bir ruhtan meydana gelen bir maddi bir de manevi boyut, boyutu olan birleşik bir varlık olup bunlardan insanın gerçek benliğine karşılık gelen, onu e, her neyse o yapan öğe ya da e, birleşen, bileşen ruhtur. Gerçekten var olan ölümsüz ruh karşısında beden sadece bir araç olmak durumundadır. Ee, insanı meydana getiren bu iki ayrı bileşen Sokrates'e göre iki ayrı değer türünün e, ortaya çıkmasına neden olur. Gerçekten var olanın beden olduğuna inananlar veya insanı insan yapan unsurun ruh olduğu e, bilincinden yoksun olanlar, mutluluğu bedensel tatminler, tat, tatminlerde arayan, haz, e, maddi zenginlik ya da şan, şeref peşinde koşanlardır. E, Psike ya da ruha gelince Sokrates ruhu e, akılla, insanın rasyonel meleke ya da yetileriyle özdeşleştirir. E, insanın gerçek benliği, onu insan yapan şey psike olup psikenin özü de akıldır. Her varlığın yerine getirmek durumunda olduğu bir fonksiyon. Ee, onun varoluşunun bir amacı bulunduğunu düşünen Sokrates işte bu noktada meşhur arete ya da erdem telakkisini geliştirir. Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer olmayan bir hayattır. Onun bu bağlamda sorduğu temel sorular şunlardır. İnsanın amacı nedir? İnsana özgü olan faaliyet türü hangisidir? İnsan varlığı başka varlıkların yerine getiremeyeceği hangi işlevleri yerine getirmek durumundadır? Ee, Sokrates'e göre insana özgü olan faaliyet türü hareket, büyüme, duyumlama ya da üreme değildir. Zira bunları başka hayvan türleri de gerçekleştirir. İnsanın aretesi yalnızca insanda bulunan, insana özgü olan akılla ilgili olmak durumundadır. Zira akıl ve aklı kullanma yalnızca insana özgü olup onu başka hayvan türlerinden ayırır. Bu açıdan bakıldığında Sokrates'in bir ahlaki failin keşfedilebileceği, bu keşfini mütakip kendisine uygun olarak yaşayabileceği, kendisini mutlu kılacak evrensel ve nesnel bir moral hakikat bulunduğunu, failin ahlaken özerk olması ve kendisine mal etmek durumunda olduğu moral bilgiye uygun yaşaması gerektiğini savunduğu söylenebilir. Son olarak Sokrates içinde bir daimon adı verdiği ve hayatın önemli anlarında kendisine yol gösteren bir sesin varlığından bahsetmektedir. Daimon'un alıkoyucu bir rol oynayan uyarıcı bir sesleniş olarak tanımlar. E, bu sesin ne olduğu üzerinde çeşitli yorumlar yapılmıştır. Ne olarak anlaşılırsa anlaşılsın vicdan, ahlaki bir sezi, ilahi bir sesleniş ve benzeri. E, Daimon'un e, Sokrates'in ahlak görüşünün tek yanlı rasyonalizmini tamamlayan bir etken olarak görülmüştür. Zira daimon temel yapısı itibariyle irrasyonel bir yapı arz etmektedir. Siyaset anlayışı.
Düşünce tarihinde politika felsefesinin kurucusu olarak kabul edilen Sokrates'in politika felsefesi büyük ölçüde onun demokrasiye yönelik eleştirileriyle en iyi yönetim biçiminin ne olduğuna dair fikirlerinden oluşur. Bu görüşlerin gerisinde elbette onun genel olarak e, devletin, özel olarak da Yunan kent devletinin doğası ve işlevleriyle ilgili fikirleri bulunmaktaydı. E, polis veya kent devletinin varlık nedeni sadece yurttaşlarının hayatlarını güvence altına almak değil, bundan daha ziyade onların mutluluğa erişebilmelerini mümkün kılmak, ahlaken iyi bir yaşam sürmelerini sağlamak ve yurttaşlarına iyi bir hayat temin etmektir. Aynı zamanda bir eğitim kurumu olan polis, ona göre yurttaşlarını gerçek mutluluğa eriştirmekle, onları ruhlarına özen gösteren iyi insanlar haline getirmekle de mükelleftir. Devlete düşen yurttaşlarını özellikle manevi yönden geliştirmek, onları kendi iyi telakkisine göre erdemli varlıklar haline getirmektir. Sokrates, devletin yönetim sanatında uzman olmayanlar, yani herkes tarafından temsil edilmesine, yasaların gerçek adaletin, hayatın amacının ne olduğunu bilmeyen, gerekli felsefi bilgelikten yoksun, sıradan insanlar tarafından uygulanmasına karşı çıkarak bu tür bir demokrasiyi şiddetle eleştirmiştir. Çünkü politika ona göre aynen kaptanlık, mimari, ayakkabıcılık gibi bir sanattır. Dolayısıyla bilgiden yoksun çoğunluğun veya meclise kura ile seçilmiş görevlilerin kararlarıyla hayata getir, geçirilecek demokratik bir yönetim, bir sanat olan siyasetin ne özüne veya ruhuna ne de amacına uygun düşer. Eğitim anlayışı Sokrates ölçülü insan modelini ön plana çıkartan bir felsefi anlayışa sahiptir. Ondaki insan ahlaki bir varlıktır ve kendi içinde bir düzene sahiptir. İnsanın gelişmesi de bu düzene uygun olmalıdır. Onun için insanın bu uyumlu yapısına en uygun eğitim metodu ise diyalog metodudur. Diyalog metodu ironi ile başlamalı, soru cevapla sürdürülmeli ve doğurmaca, buldurma, keşfetme ile bitirilmelidir. Yani Sokrates'in savunduğu felsefi düşünüş biçimi insandaki doğal yapıları ortaya çıkartmaya yöneliktir. E, bu durum eğitim felsefesi içinde aynen e, geçerli sayılmaktadır. Bu videoya dair söyleyeceklerim bu kadardı. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.